Merhaba, ben Yagmur, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çatlayan portakallı kurabiye yapacağız. Şimdi malzemelerimizi saymaya geçelim. iki tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker, iki tatlı kaşığı portakal rendesi, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı portakal suyu, vanilimiz, kabartma tozumuz, unumuz ve üzerine koymak için, bulamak için
Bulamak. Pudra şekeri.
pudra şekeri. Şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayalım. İlk önce birinci yumurtamızı kıralım. En azından için şey. Şekerimizi dökelim. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar, yumurtalarımızı buzdolabından aldıktan sonra mutlaka yıkayalım. Çünkü kabukları çok kirli ve çok pis. Şimdi portakal rendesi ile sıvı yağımızı, portakal suyunu ve vanilimizi katıyoruz. Sıvı malzemelerimizi koyduktan sonra un, kabartma tozu, un ve kabartma tozunu koymaya başlayabiliriz. İlk önce unumuzu koyuyoruz. Her un markasına göre unların değişikliği olabilir. Ya çok fazla koyabiliriz ya da az koyabiliriz markaya göre. Şimdi karıştırıyoruz.
Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamurumuz biraz koyulaştığı için kaşığımızla devam edemeyeceğiz. Ellerimizle devam edeceğiz. Beklersen sana da vereceğim şimdi. Bekle, vereceğim sana da hamur. Aa, papatak papatak. Hamurumuz kıvamını aldığına göre şimdi ceviz kadar hamur hamurumuzu alıyoruz. Avuç içinde yuvarlıyoruz. Ve sonra bol bol pudra şekerini buluyoruz. Bu işlem iki sefer. Hepsini yaptıktan sonra bir daha pudra şekerine buluyoruz. Arkadaşlar, portakallı çatlayan kurabiyenin püf noktasını söylüyorum. Bol bol pudra şekerini buluyoruz. Eğer bulamazsak istediğimiz gibi çatlamaz. O yüzden bol bol şey yapıyoruz. Bu işlem iki sefer oluyor. Bu işlem iki sefer oluyor ki daha da iyi kıvamını alsın. İyicene yuvarladıktan sonra tekrar pudra şekerine buluyorum ve sonra tek, tekrar tepsimizin içine koyuyorum. Hepsini yaptıktan sonra tekrardan pudra şekerin içine buluyorum. Hepsini. Sonra da fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, pudra şekeriyle buladığımız hamurları bir daha pudra şekerli pudra şekeriyle buluyoruz. Ve sonra tepsimize koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, Asel kardeşim de çok hevesli olduğu için onun için de bir tepsi hazırladık. Küçük küçük böyle böyle alıp koyuyor. Çok hevesli bir kız ve çok da kıskanç. <laughs> Çok güzel oluyor. Şimdi biraz böyle çatlamaya başladığımız başladı arkadaşlar. Fırına koyduğumuzda o çatladığı yerler daha da çatlayacak. Hamurun içi gözükecek. Sonra da çok güzel olacak tabii, işte yiyeceğiz. Oy, basket attık. Evet arkadaşlar, fırınımızı yüz seksen derecede alt üst açtık. Galiba yirmi beş yirmi altı dakikada pişecek. Ben de size hamurumuz pişince aşama aşama göstereceğim. Evet arkadaşlar, çatlayan portakallı kurabiyemiz hazır. Çok güzel oldu. Asel kardeşim denemeye başlamış bile, deneyelim diyeceğim de Asel <laughs> denemeye başlamış bile. Bir tane küçük tane yiyeceğim. Çok merak ettim.
Senin kurabiyeleri.
Hmm. Bunlar Asel'in kurabiyeleri. Hmm. Evet arkadaşlar, Asel'in yaptığı kurabiyeyi denedim. Çok güzel olmuş. Şimdi kendi yaptığım kurabiyeleri deneyeceğim. Hmm. Aa. Hmm. Nefis. Hmm. <laughs> Hmm. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Siz de bu tarifi yapmayı unutmayın. Keşke ben de şimdi tadını yollayabilsem oraya, siz de bakabilseniz çok güzel olurdu. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Denerseniz yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.